Evet Ekrem Başkanım. Şu an toplandık.
Şimdi servisçilerime önce basına çok çok teşekkür ediyorum. Bu şeyi de düzenleyen arkadaşlara yine de sağ olsunlar. Bunu korsan ya da yol kapatma değil de böyle bir resim çekilip Uşak'ta Sayın Valim, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Jandarma Komutanlarına bunlar da servisçilerin bu kadar sıkıntısı olduğunu görsünler ibaresinden bu toplantıyı yaptık. Arkadaşlara yine teşekkür ediyoruz bu işlerde ama servisçilerin D2'de, D3'te yani Y plakasında, D4S'de çok sıkıntıları var. Mazot olmuş 25 lira. Kimse evine ekmek götüremiyor. Sayın Valimden, Sayın Emniyet Müdürümden bunları bekliyoruz. İnşallah pazartesi günden sonra yönetimi de toplayıp Sayın Valimle üyelerimizden de arkadaşlar alarak valimizi ziyaret edip sorunlarımızı dile getirip buna çözüm arayışına gideceğiz. Basına teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet Murat Bey.
Arkadaşlarımızın bugün buradaki toplanma nedeni sahada alınmamış bir takım kararları İl Trafik Komisyonu'nda geçirilmiş. Bunların bize bir sıkıntıları oluşmuş. Biz bu konuları acil eylem planı şeklinde 3, 5, 7, 10 gibi bir sayıda toparlayıp hemen bu konuların görüşülüp sıkıntıların masaya yatırılması için gerekli mülki erkan, gerekli il trafik komisyonlarında ele alınarak ilk maddeler halinde görüşülüp gerekli bir çıkan yasaları, ne bileyim alınmış bir kararları hakikaten servisçiye burada iyi bir güzellik yapılmış noktasında sunulursa biz de burada sıkıntılarımızın çözüldüğünü, bir takım isteklerimizin hallolduğu noktasında hem fikir oluruz. Böyle toplantıları sadece farkındalık yaratmak için yaptık. Biz bunları daha çok masa üstünde de konuşulabilirdik. Bir toplantı tertip edilebilirdi. Bugün böyle bir durumla bir araya geldik. Biz bunları gerekli yerlere başkanımıza ifade ettik. Sıkıntılarımızı dediğim gibi yukarı mercilere ilk yapılacaklar listesi şeklinde toparlayıp gerekli yerlerden alınıp bizim daha iyi şartlarda oluşmamız noktasında getirilir ve bize tebliğ ederse biz bunun memnuniyetinde olacağız. Bizim toplanma amacımız bugün bundandır.
Yani şöyle mi diyorsunuz? İl Trafik Komisyonu servislere danışmadan, sahaya inmeden masada bir karar aldı.
Aynen doğru, katılıyorum. Yani sahadan gerekli taşıma işini yapan odalardan ya da Bu tür etkinlikleri uygulayan safhalardan alınmamış bir ortak karar nezdinde trafik komisyonuna alınmış bir karar, belki onları da kötülemek istemiyorum. Yani toplu taşım araçlarının işine gelmiş olabilir ama altta servisçiye sıkıntı vermiş bir durum oluşturulmuş. Bunu hem fikir noktasında alınmış bir karar olursa ne kızı veririz ne dünürü küstürürüz. İki tarafta aynı şekilde pastayı bölüşmüş gider. Yani demek istediğimiz sadece bu. Bu sadece buradaki toplantının birinci maddesi. Bunlar alta doğru indiğimizde korsancı olur, fabrika üstündeki araçlar olur, okul önleri olur gibi gibi. Bunları üstten alta doğru sıralayıp masa üstünde nerede karara bağlanıp nerede bizim menfaatimize çıkacak noktası varsa orada görüşülmesi noktasında bu birlikteliği oluşturduk.
Öncelik sıkıntımız servis güzergahları diyorsunuz.
Şimdi daha çok arkadaşlarım burada tabii her çalışanın burada farklı işleri var. Fabrikaya çalışanın işi bir ayrı, öğrenci taşıyanın işi bir ayrı. Öğrenci taşıyan arkadaşlar burada toplu taşım araçlarıyla yaşanmış bir sıkıntıyı buraya getirdi. Organizelere işçi taşıyan arkadaşların sıkıntısı da ne oluyor? Ya güzergahtaki sık polis denetimlerinden, korsandan gibi gibi ya da şehir içindeki farklı noktalardaki sıkışan trafiğe nedir bir dar alandır, ne bileyim yasaklanmış bir güzergahtır. Sıkıntılar bunlardır. Yani çözülmeyecek hiçbir sıkıntı yok. Sadece sıkıntıları madde haline getirip çözüm noktasına sunmak.
Aynen. Merhaba. Şimdi bizim buradaki toplanma amacımız da zaten başkanımız Murat abi de söyledi. Ama biz şundan yanayız. Yani biz can taşıyan insanlarız. Ve diyorum ki her zaman birlik ve beraberlikten yanayız. Biz bugün buradaki toplanma amacımız bize hani her şey diplomasiyle çözülüyor. Biz diplomasi amacındayız. Eylem, herhangi bir işte propaganda gibi bir şeyimiz yok. Hani öyle bir imkanımız da yok. Bizim burada derdimiz büyüklerimizden, sadece belediye başkanımızdan, valimizden bizi görmeleri, bizi dinlemeleri ve bize bir randevu verip bizim sorunlarımızı dinlemesini istiyoruz. Amaç bu. Farklı bir amacımız da yok. Para kazanmak istiyoruz ve bu camiayı bir tık daha yukarıya çıkarmak istiyoruz. Toplanma amacımız bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.